Şimdi Panelsan iş modeli olarak çok tatlı bir iş yapan şirketlerden biri. Böyle inanılmaz bir şey yapmıyorlar.
Ya bazen öyle hisse anlatıyorsun ki Sertaç, hepsi benim bebeklerim, hiçbirini birbirinden ayıramam der gibi oluyor.
İnanılmaz. Ama iyi, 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 iyi hisseler geldi. Vallahi iyi hisseler geldi. Şimdi Panelsan mutlaka portföylerde olsun. Yani biraz önce saydıklarım gibi söyleyemeyeceğim. Hani mesela buradan da biraz önce saydıklarımdan da Teknosa'dan, Mavi'den bir tanesini seçerim atıyorum. İkisi de çünkü perakende kanallı yapılar. Bir tanesini seçerim.
Hı hı.
Tofaş'ı mutlaka tutarım gibi bir denklemin içerisinde kalırız. Panelsan'ın iş modelini çok beğeniyorum. Ben çok uzun zamandır takip ediyorum ve yatay yukarı yönlü hareket e, benim için çok güzel. Burada bu trendin devamını takip etmek lazım. Yani demek istediğim şu, elli ikinin altını stopu koyarak buradaki yatay yukarı hareket takip edilebilir bir. İki şirketi, hani şirketin ileriki dönem hareketleri için hisse senedi biriktirilebilir. Bence o biriktirilme döneminde olan kağıtlardan biri değil. Ama stopu koyup elli ikide devam edilebilir. Sadece burada dikkat edilmesi gereken konu şu: elli ikinin altındaki kapanışlara dikkat ya da altmış beşin üstüne geçmeden buralardan kar alıp izlemek lazım. Yani burada bir miktar konsolide olma potansiyeli var. Hani bilançosu bir miktar fiyatlandı, hikayenin biraz daha üzerine gelmesi lazım. O yüzden ya elli ikinin altı stoplu takip ya altmış beş geçilinceye kadar kar alıp köşeye çekilme.